Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bilmiş olduğunuz gibi sizlere mümkün olduğu kadar en detaylı şekilde anlatımlar yapmayı tercih ediyorum. Bugünkü anlatım modelimiz ise bu. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar çok çok rahat kullanabilecekleri bu modeli her yerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Battaniyeden çanta yapımına, süeterden kazak yapımına, patik yapımına kadar birçok alanda kullanabileceğiniz bu modelin çalışmasını yaparken 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek şeklinde çalışacağız. Ben sizlere çalışmayı hazırlarken bebe ipinden yardım aldım. 3,5 numaralı da şişim var arkadaşlar. Sizler kullanmış olduğunuz ipinize göre doğru orantılı şişinizi hazırlarsanız modeliniz bu şekilde çıkacaktır. Model çalışmasını hazırlarken görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane model üstünden çalıştım arkadaşlar. 3 kere 8 24 artı 2 ilmeğim de başlangıç ve son ilmeğim olarak 26 ilmekle sizlere modeli anlatacağım. Modelin çalışmasını yaparken herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Sizler dilerseniz lastik üstüne çalışabilir, dilerseniz bu şekilde haroşa sıralarının üzerinde de çalışabilirsiniz. Model kasma yapmıyor. Onun dışında bahsedeceğim konulardan bir tanesi de model 4 sırada bir oluşmakta. O yüzden ilk başlangıç noktasıyla aynı sırada olduğumuzu düşündüğümden dolayı 1 ve 2 model sırası çalıştım. 3. model sırasını da sizlerle beraber çalışmayı uygun buldum arkadaşlar. Ben hem ne öreceğimize şu şekilde bakarsınız, ona göre karar verirsiniz diye düşündüm. Örgümüzün arkası bu şekilde tertemiz, herhangi bir takılmaya, sarkmaya mahal vermeyecek şekilde düzgün çıkmakta. Hemen dilerseniz vakit kaybetmeden örgümüzün yapımına başlayalım. Artı 2 ilmek olarak belirttiğim başlangıç ve son ilmeklerimin ilk ilmeğini örmeden aldıktan hemen sonra modelin çalışmasına başlıyoruz. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarıydı bilmiş olduğunuz gibi. Buradaki sol şişimde bulunan 3 ilmeği baz alacağız şimdi arkadaşlar. İlk ilmeğim ters ilmek olarak karşımıza çıkacak modelimizin birinci sırasında. Devamında ipimizin yönünü değiştirerek bir tane düz ilmek olarak çalışacağımız alanda şişimizin üzerine 2 kere dolama işlemi yapacağız ki şu şekilde sağ şişimize aktarabilelim. Daha sonra üçüncü ilmeğimizi de bir tane ters ilmek olarak çalışacağız. Şimdi örgünüzün devamında çalışacağınız nokta aslında benimle şu anki aynı noktanız olacak. Böylelikle model kurulumunda 3 ve 3'ün katları olarak belirttiğimiz alanda başlangıç ilmeği ters ilmek, sonlandırma ilmeği ters ilmek olduğundan dolayı buradaki diğer modelin başlangıç ilmeği ile ilk ördüğünüz modelin sonlandırma ilmeği yan yana gelince doğal olarak iki tane ters ilmek karşımıza çıkacak. Hemen ipimizin yönünü değiştireceğiz ve bir tane düz ilmeği gene iki kere dolayarak sağ şişimize aktaracağız. Tekrar iki tane ters ilmek öreceğiz. 1 ve 2. Devamında tekrar bir tane düz ilmeği iki kere dolayıp sağ şişimize aktarıp iki tane ters ilmeği yan yana örüp bir tane düz ilmeği iki kere dolayarak sağ şişimize aktaracağız. 2 ilmek ters, bir ilmek düz örerken şişe iki kere dola. 2 ters ilmek, bir tane düz ilmeği şişe iki kere dolayıp örmek. 2 ters ilmeğim, bir tane ilmeği düz ilmek olarak iki kere doluyorum, sağ şişime aktarıyorum. 2 ters ilmeğim, sağ şişime düz ilmek olarak aktarırken başına iki kere dolayacağım düz ilmekle beraber sol şişimde bakın iki tane ilmeğim kalacak. Birinci ilmeğimi ters ilmek olarak öreceğim. Son ilmeğimi de düz ilmek olarak öreceğim arkadaşlar. Modele başlangıç ve son ilmekler dahil olmadığından dolayı buradaki ilmekleri ön yüzde düz ilmek olarak çalışacağız. Şimdi modelin ikinci sırasındayım. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yapacağım işlem aslında çok daha kolay. İlk ilmeğim ters ilmek olarak çalışacağımdan dolayı hemen ters ilmek olarak ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ön yüzde iki kere doladığım düz ilmeği bu sırada ters ilmekmiş gibi alıp tek ilmeğe düşürüyorum. Ama örmeden ipimin yönünü değiştiriyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek olarak almış olduğum ilmeği biliyorsunuz ön yüzde. Bu yüzde ters ilmek olarak alıp örmeden ipimin yönünü değiştirip iki tane düz ilmek örüyorum. Düz ilmeklerde biliyorsunuz şiş karşı tarafa bakarken bakın iki tane düz. Ters ilmek olarak çalışacağımda hem ip benden tarafa hem de şişim benden tarafa bakacak şekilde hareket edecek. Bakın tek ilmeğe dönüştürdüm. Örme işlemi yapmadım. Hemen ipimin yönünü değiştirdim ve iki tane düz ilmek ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım. Model 4 sırada bir oluşmaktaydı bildiğiniz gibi. Arka yüzde iki tane ters, örmeden aldığım şuradaki <clears throat> ters dediğim şurada iki tane düz ilmeğimden sonra bir tane ters ilmeğim var, örmeden aldım. Tekrardan iki tane düz ilmeğim, İpimin yönünü değiştirerek bir tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, tekrar ipin yönünü değiştirerek bir tane ters ilmek örmeden aldım. İki tane düz ilmek, tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Örmeden aldığım bir tane ters ilmeğim. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim ters ve örgümün ön yüzüne geçiyorum ve üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada yapacağım işlem bakın gene aynı. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra bir tane ters ilmek. Bu sefer düz ilmeği örmeden alıp şu şekilde sağ şişimi aktarıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aktarıyorum. Tekrardan iki tane ters ilmek örüyorum. Modelimizin üçüncü sırası. Örmeden aldığım düz ilmeğim, iki tane ters ilmeğim. Örmeden aldığım düz ilmeğim ve iki tane ters ilmeğim. <clears throat> Örmeden aldığım düz ilmeğim, iki tane ters ilmeğim. Bu arada görmüş olduğunuz gibi ipin yönünü muhakkak değiştiriyorum. Düz ilmek olarak hazırlıyorum. Tekrardan ters ilmeğe dönüştürüyorum. 2 ters ilmeğim. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. Örmeden aldığım düz ilmeğim. 2 ters ilmeğim. Örmeden aldığım düz ilmeğim. 1 ters ilmeğim, 1 düz ilmeğim ve modelin 3. sırası da böylelikle tamamlanmış oldu. Modelimizin 4. sırasındayız. Son sıra. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan <clears throat> hemen sonra bir tane düz ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ön yüzde bakın hazırlamış olduğumuz ama örmeden geçtiğimiz bu düz ilmeğimiz bu sırada bize ters ilmek olarak karşımıza çıkıyor. İpimizin yönünü düzeltiyoruz ve iki tane düz ilmek çalışıyoruz. 1 ve 2. Tekrar ipimin yönünü düzeltiyorum. Şuradan şu şekilde gelebilmesi için ilmeğime bakıyorum. Şu şekilde almam gerekiyormuş. O yüzden ters ilmeğimi bu şekilde alıyorum ki bakın düzgün çıksın yukarıya. Tekrar iki tane düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim.
2 tane düz ilmeğim, bir tane düz ilmeğim. Muhakkak ilmeğinizin yönüne bakın, düzgün çıksın diye. 2 tane düz ilmek, bakarak aldığım ters ilmeğim, 2 tane düz ilmek, bakarak aldığım ters ilmeğim, 2 tane düz ilmeğim, bakarak aldığım ters ilmeğim, 2 düz ilmeğim, bakarak aldığım ters ilmeğim. Son iki ilmeğimin birincisi düz, ikincisi ters ilmek. Şimdi tekrardan modelimizin ön yüzüne geçeceğiz ve tıpkı sizinle beraber başladığımız noktaya dönmüş olduk böylelikle. Şimdi şu şekilde bakın. Tekrar yapacağımız işlem ilk ilmeği örmeden aldıktan hemen sonra bir ters ilmek çalışacağız. İkinci düz ilmeği iki kere dolayıp sağ şişimizi aktarıp iki tane ters ilmek yapıp devam edeceğiz örgümüze. Model bu şekilde bakın karşımıza çıkmakta. Gerçekten çok çok hoş ve kolay bir model. Örgüye yeni başladıysanız ve farklı desenler arıyorsanız eğer bu model tam sizlik. Benden şimdi bu kadar. Sizler dilediğiniz örgüyü, modeli bu şekilde hazırlayıp sevdiklerinize sunabilir, kendi kıyafetlerinize uygulayabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Anlatımımdan memnun kaldıysanız eğer o güzel yorumlarınıza talibim, beğenilerinize talibim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.